Binlerce yılın gölgesinde kalan sırlar şimdi yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Afganistan, günümüzde savaş ve çatışmalarla anılsa da bu topraklar dünyanın en eski uygarlıklarından bazılarına ev sahipliği yapmıştır. Mezopotamya ve Hindistan medeniyetlerinin kesişiminde yer alan bu bölge, aynı zamanda tarih öncesi sırların, kayıp şehirlerin, efsanevi yaratıkların ve gelişmiş teknolojilerin de izlerini taşır. Afganistan'ın dağları ve vadileri, tarih boyunca çok sayıda kadim medeniyetin izlerini saklamıştır. Baktriya, Greko-Baktriya, Kusaniler, Sakalar ve daha niceleri UNESCO Dünya Mirası listesindeki Bamyan Buda heykelleri yıkılmadan önce bile asıl gizemi gizliyordu. Heykellerin ardında yer altına inen gizli bir oda sistemi oldu. Buranın eski rahipler ve göksel varlıklarla iletişim kuran kişiler tarafından kullanıldığı rivayet edilir. Birçok arkeolog bu bölgede keşfedilen geometrik şekillerin astronomik hizalama taşıdığını tespit etti. Kabil yakınlarında yer alan bu kale, yerel halk arasında lanetli kale olarak bilinir. Efsanelere göre burada hüküm süren bir kral, karanlık büyülerle halkını kontrol altında tutuyordu. Kale yıkıldıktan sonra gece gelen çığlıkların duyulduğu söylenir. Afgan folklorunda devasa yaratıkların dağlarda yaşadığına dair anlatılar sıkça yer alır. iki bin iki yılında A B D askerlerinin Kandahar yakınlarında karşılaştığı söylenen Kandahar devi, yaklaşık dört metre boyunda, kızıl saçlı ve altı parmaklı bir varlıktı. Bu olayın üzerine gönderilen özel birim devle çatışmaya girdi ve devin cesedi askeri üsse götürüldü. Pentagon bu olayı reddetti ama tanık ifadeleri internete sızdı. Sovyet arkeologlarının bin dokuz yüz seksenlerde dağlık bölgede büyük kafatasları ve uzun kemikler buldu. Ancak bunların Moskova'ya gizlice transfer edildiği iddia ediliyor. Afganistan sadece kara üzerinde değil, gökyüzüyle de bağlantılı bir tarih taşır. Hint-Afgan sınırında anlatılan bazı eski metinlerde Vimana adı verilen uçan makinelerden bahsedilir. Bu makineler gökyüzüne yükselip ateş saçarak hareket ediyordu. Özellikle Sanskrit metinlerinde bu araçların savaşta kullanıldığı yazılıdır.
Bazı teorilere göre bu antik uçan araçlar tanrıların kullandığı teknolojilerdi. Bazı bağımsız araştırmacılar Hindu
Kuş dağlarında doğal olmayan elektromanyetik alanların tespit edildiğini belirtiyor. Bu alanların eski uygarlıklar tarafından enerji depolama veya mühürleme teknolojisiyle üretildiği düşünülüyor. Bu efsaneler neden hiçbir tarih kitabında yer almaz? Bazı komplo teorisyenlerine göre bu bilgilerin açığa çıkması, insanlığın kendi gerçek geçmişiyle ve belki de kozmik kökenleriyle yüzleşmesini sağlayacaktı. Bu nedenle bu bilgiler sistematik olarak bastırıldı ve unutturuldu. Kehanetlerden biri şöyle der: Gizlenenin uyanışı sonsuz kapıları açar ama bu kapıdan dönen olmaz.